Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sıfırdan serisinin ikinci bölümünde 333 kupada bırakmıştık. Off the record 3 maç oynadım. 3'ünde kazandım. 420 kupaya geldik. 7 level olduk ve Pass Royale aldık. Evet hatırlıyorum, free to play demiştim. Lakin Pass Royale şart hızlı büyümemiz için. Bir an önce hedefimize ulaşmamız için. Bunu böyle gördüğüm için buna böyle karar verdim. Yine de onun üstüne ekstra bir bakiye yüklemesi veya taş almayı düşünmüyorum. Tamamen free to play devam edeceğiz serimize. Evet, 420 kupada ilk maçımıza geçelim. Evet, yeni rakibimiz Ice Crab geldi. Ben yine arkadan devre çıkıyorum. Klasik taktiğimiz. 4 level'mış o da bu arada. O da arkadan <laughs> devre çıkmayı tercih etti. Biraz geç oldu. Çünkü ben çok iksir kazandım süreçte. İksir ekonomisi olarak ben daha öndeyim. Silahşör etmek istedi. Atsın. Sıkıntı yok. Sol kuleyi çıkardık bu aradan aradan. Şunu şöyle yapalım. Ben kuleme dokundurtmayacağım. Hemen ortadan şövalyeli çıkalım. 3 taca geldik. Aldık 3 tacı bu arada. Önce ikinci tacı aldık. Şimdi üçüncü taca görüyoruz. Cadının evrimini kullanmak bile nasip olmadı. O kadar hızlı bitiyor oyunlarımız. Evet, güzel. Evet, ödüllerimizi açalım bakalım. Ne geldi? 15 tane minyon çok iyi. 9000 altın çok iyi. Mızraklı goblin, okçular, Pekka, alev topu, oklar, goblin kafesi ve cadı. 17 tane cadı mı? Bir dakika. Şimdi işler değişti. Cadıyı kaç level yaptık ya? 8 level yaptık cadıyı. İnanılmaz. 9 level mi yaptık cadıyı? Goblin kafesini de yükseltiyorum. Okları da yükseltelim. Gerçekten güçlü bir hesap olduk arkadaşlar. XP gelsin istiyorum. Ben mızraklı goblin ve alev topunu da geliştiriyorum. 10 10 dediğine 10 level olduk. 8'lik en son. Nasıl oldu? Altın, taş, joker, iskelet. Güzel. 9 da olduk. Hemen <laughs> onu da açalım. Cadı verdiğine. 3 level birden atlamışız bu arada. Bayağı iyi oldu. Evet. Şimdi ana kulemizi geliştirelim. Ama önce devi geliştirelim. Mini Pekka'yı geliştirelim diyeceğim. Ana kulemiz bir saniye. 400 istiyor. Yani çok bir şey istemiyormuş. İkisini aynı anda geliştirebileceğiz yani. Çok iyi.
Evet, yeni maçımız buldu. Bejel 25 geldi karşımıza. 9 level cadımız var. Bu levelde inanılmaz bir avantaj yaratacak bize bu. Arkadan şövalyeyle çıkalım. Baksanıza şuna. Hayvani bir şekilde fazla cadımız var. Hadi şunu şuraya atalım. Atmazdım normalde. Cadı da atalım. Evrimi dönsün maksat. Evet, onu kestik hızlıca. Çok iyi. Okçu da atalım. Silahşör kuleye vurduğunda çok güzel olacak bizim için. Çok iyi. Harika. Ortadan devre çıkacağım direkt. Ya da onun yerine daha mantıklı bir şöyle bir karar alalım. Onun yerine. Valkür hızlı kesmek istiyorum. Kuleme dokundurtmayacağım. Kuleme dokunamazsın dostum. Hemen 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 hızlı hızlı hepsini kes dostum. Mini Pekka dostum. Onu kesemezsin ama bir tane vur. Heh. Cadıyla çıkalım. Üçe geldiğimizi anlasın. Üçüncü kupamı alacağım çünkü. Hadi ortadan şövalye bırakalım. Mesela şu alev toplarını ben anlamıyorum. Bunlar neden böyle alev topu atıyorlar? Önceki videoda da başımıza gelmişti bu. Evet, yeni bir sürü ödülümüz geldi. Hemen açalım bunları. Büyülü sandık. Hop, cadı. Klasiktir. Bundan bir şey çıktığını beklemiyorum. Evet, bu oyuna girme şeyimizi alalım ya. Güzel. Burada da bir 800 altın ödülümüz var. Onları da hemen alalım. Yükseltebileceğimiz bir kart var mı hala hazırda? Henüz yok. Yeni maçımıza geçelim. Evet, rakibi buldu. Cozy Jedi geldi karşımıza. Cozy Jedi pardon. O da devle geliyor. Güzel. İlk defa işli bir rakip mi geldi acaba karşımıza ya?
Hatırlıyorsanız ilk 20 maç kaybetmeme, hatta kule bile vermeme iddiam vardı. 17. maçtayım şu an. Sanırım iddiamı <laughs> gerçekleştirmek üzereyim. Hızlıca. 3'te gittik bu arada ya. Ama o deve vurmasa daha iyiydi o. Ben gittik ama 3'e. Alev topu mu atacak, oklar mı atacak? Ben olsam öyle yapardım. Ha, 3'ü aldık ya. İyi oyundu. Yani kolay oldu, hızlı oldu. 18'de 18 gidiyoruz arkadaşlar. Gelen ödüllerle biz şövalyemizi yükseltelim ya. 400 ver abi, sıkıntı yok. Şimdi burada level'ı diğerlerine göre az olan minyonlar var. Onu da yükseltelim hemen. 6 6 6. Ha, çok güzel her şey. Bunu da mı yükseltsek? Seviye atladık bu arada yine. Seviye sandığı açalım. Cadı geldi. Güzel. Okları 8 level yaparsam param yetiyor mu? Yetiyor. Yapalım. Geri kalanı da ben buraya basmak istiyorum. Bu da hızlı gelişsin. Şimdi buradan alabileceğim bir teklif. Şunu alayım. Okçular bana lazım çünkü. Tamam, her şey ala gidiyor şu an. 12 level'da olmak üzereyiz. Az kaldı. İlk ustalığımızı ben cadıdan almak istiyorum ama henüz o kadar. Bu ne puan diye geçiyor bu? Yıldız seviyesi. Henüz o kadar yıldız seviyemiz yok. Evet, sıradaki maçımıza geçelim. 19. maçımıza. Evet, 19. maçımızı bulduk. Frozen Freddy 2006 geldi karşımıza. Biz arkadan cadıyla çıkmayacağım. Alev topu atmasını istemiyorum kafama çünkü cadı benim en güçlü kartım. Tuhaf bir saldırı geldi rakipten. Biz orayı bir minyonla hallederiz ya. Tamam, süper. Ben o ana kuleyi aldım dostum. Orayı verdim. Bir tane daha vur. Çok güzel. Şövalyeyi de yan tarafa atalım ki yan tarafa da bir saldırı yapalım. Savunamasın. Bu da çok hızlı bitti. Bu arada çok hızlı ilerliyoruz arkadaşlar.
Baksanıza. Çok güzel. 19-19. Muazzam gidiyoruz. Evet, dev sandığı hadi açalım. Dev sandık gelmiş. Buradan güzel bir şey geldi. Aa, Valkyrie 6 tane çok iyi. Lakin kullanmıyorum bu ordumda. Ama olsun. Bunları geliştirirsin zamanla. Sorun değil. Yeni level'a bir an önce yükselirsem benim artım olmaz. Evet, karşımıza Frankie geldi. Yeni arenada geçmiş bulunuyoruz sanırım. Çünkü bir ortam değişti. Şövalye ile başlayalım. Onun hamle yapmasına izin verelim. Devle geliyor. Okçu atalım. Valkür attı. Ben mini pekka atacağım. Arkasına minyonlar atacağım. Şimdi dev gel döndüğü gibi 3 taca gidiyorum. Çok güzel bir atak yaptık bu arada. Sağdan da devle çıkayım mı ben? Çıktım. Bir tane daha be. Üf, süpersin. Erkek ya. Mini Pekka söktü o kuleyi bu arada. 3 tacı aldık. İyi oyundu. Kolaydı arkadaşlar. 20'de 20 gidiyoruz. Henüz kaybetmedik.